Tanımıyorlar. Bunda biraz ailelerin de rolü olmuş ilk başta. Gördüğüm kadarıyla ben bu olaya ilk el attığımdan itibaren düşünürsek, insanlar evlerindeydi, dışarı çıkıp zihinsel engel çocuğunu göstermiyorlardı. Anlayamıyorlardı ki zaten. Çünkü hala bile biliyor musunuz mesela benim velilerim, annelerim hep şunu söylüyor. Daha dün ben biliyor musunuz kulağınızı çınlattım dün. Bir hastam var. Otistik çocuk annesi, 15-16 yaşlarında bir kız çocuğu var. Çocuk geçen sene de bayağı bir kötü hastalık yaşamıştı. Hastaneye götürüyor ama otistik çocuklar biliyorsunuz elletmez kendisine, yabancı birine dokundurtmaz.
Kesinlikle biliyorum.
Tepki gösterir. Şimdi bu kadıncağız devlet hastanesine gidiyor. Orada tedavi yaptıramıyor. Ödü patlıyor. Yani çocuğumun nesi var diyor. Apandisti patlayabilir. Ne bileyim ben başka bir şey olabilir. Fakat çocuğunun ne olduğunu anlayamıyor. Kadın karşımda ağlıyor. Yani hadi diyoruz tamam özel hastaneye götürelim. Özel hastanede bu çocuğun işte durup dururken mesela otururken çocuk bu 2-3 aydır şöyle bir hareket yapıyor. Bir denge kaybı yaşıyor. Konuşamıyor ki bize anlatsın derdini. Hiçbir derdini anlatamıyor çocuk. Anne baba dahi diyemiyor. Ağır otistik. Ama bir yandan da o insanın evladı o, yani ona bir şey yapmak istiyor.
Peki şunu diyebilir miyiz hocam? Tam önemli bir nokta aslında. Doktorların da yani tıp adamlarının da aslında engelli konusunda eğitim alması gerekmiyor mu?
Ben kesinlikle öğretmenlerin, tıp doktorlarının,
Hepsinin ama tıp doktorları özellikle ama bakın hepsi önemli ama bu çok daha önemli.
hemşirelerin, öğretmenlerin, okul müdürlerinin, bakın okul müdürleriyle de çok sıkıntı yaşıyor benim annelerim. Çünkü neden? Çocuk diğerleriyle aynı gelişimi gösteremeyince itiliyor, kakılıyor sınıfta, işte aşağılanıyor tembel çocuk, işte ne bileyim ben gerizekalı çocuk damgası yiyor. Ondan sonra bu çocuk ne oluyor? Öfkeleniyor, saldırgan bir çocuk haline geliyor, hırçın bir çocuk haline geliyor.
İfade edemediği için de
Hırçın olunca tepki görüyor. Hadi al bu çocuğunu götür. Kadın geliyor bana diyor ki hocam ben ne yapacağım? Yani bir devletin okulu bir yandan yazdırmak zorundasın diyor devlet. Bir yandan onu orada barındıracak kaynaştırma eğitimi denen bir şey var. Bütün dünyanın bilmem kaç yıl önce hallettiği bir olay bu. Ama benim ülkemde ne yazık ki tepede bu sistemi kuran insanlar hep bürokratik o hiyerarşiyle geldikleri için, işin tabanını bilmedikleri için belki de iyi niyetle kuruyorlar ama yanlış oluyor, eksik oluyor. Yani o kadar acı çeken velilerim var ki siz bu programı gelin, sizden rica ediyorum gerçekten ben idealistsiniz diye bu saatte kalktım buraya geldim.
maalesef. Şöyle diyelim mi hocam? Teşekkür ederim.
Bu yani sorumluluk gibi düşünüyorum. Siz gelin benim kurumumda ben hiç olmayayım yani. O annelerle oturun. Ya siz de medyasınız.
Onu da yapacağız. Onu da yapacağız inşallah.
Siz de medyasınız neticede.
O da zaten ben sizi kendime yakın bulduğum için söylüyorum. Bir kere bu konuda açık söylüyorum, yayın etiği açısından da söyleyeyim. Çok hoş anlarımız oldu.
Gelmeniz bile zor, kendimizi kırmadan gelmenize. Ben mutlu oldum.
Estağfurullah.
En azından engelli camiası da çok mutlu olacak. Çünkü güzel bilgiler alacaklar. Ben de çok mutluyum kişisel olarak.
Estağfurullah.
Hocam şimdi konular çok güzel. Aslında çok önemli konular da konuşacağız ama Malatya'dan bir soru var.
Hı hı.
Özellikle sormamı istedi. Türkiye Sakatlar Derneği Malatya Şube Başkanı Sayın Ali Haydar Koyun.
Hı hı. Hı hı.
Dünya güzeli bir insan.
Hı hı.
Çok çok selamları var.
Aleykümselam.
Özellikle Aydıncığım bu soruyu sorar mısın dedi. Bu hayati bir mesele çünkü. Engelliliğimizi kabul etme konusunda bu engelli insanlar için neler yapılması gerekir? Hangi yolları izlememiz gerekir diyor.
Şimdi bu ne oluyor biliyor musunuz? Mesela diyelim ki görünen bir engel olduğunda bunu kabullenmek daha kolay geliyor insanlara. Bu psikolojik bir şey. Yani neticede bir bedensel problem gizleyemezsin, saklayamazsın. Ayıp gibi gelmiyor. Bundan 10 sene önce yaptığım seminerlerde anneler daha böyle utana sıkıla zihinsel engellilikten söz ediyorlardı. Şimdi çok güzel kavradılar. Yani yıllar içinde onlar da bilinçlendiler. Şimdi artık öyle düşünmüyorlar. Bunu kabulleniyorlar. Fakat bazı ailelerde bunu kabullenmeme söz konusu. O da kendi kişilik türlerinden, yani bir sürü kişilik türü var biliyorsunuz. Mükemmeliyetçi kişilikte olan anne babalar ya da işte çocuğum en iyisi olsun, en akıllısı olsun, en güzeli olsun gibi gibi diyen insanlar.
Hep enleri isteriz ama
Şimdi bunlarla şöyle bir şey olması lazım. Devlet öyle bir sistem kurmalı ki daha okulda, ana sınıfında her normalde etik kurallar, dünyadaki gelişmeye bakarsak 2 yaşında bütün bu engellilikler belirlenmeli ve ona göre tıbbi ve eğitimsel bütün yaklaşımlar yapılmalı. Anneye ayrıyeten psikolojik destek verilmeli ama okullarda bu olmuyor maalesef.
kaldı ki sanıyorum doğum, yani hamileliğin ilk 2 haftası ya da 4 haftası mıydı hocam? Çok basit testlerle ne olup olmayacağı konusunda %90, %100 olmasa da %90 çıkabiliyor değil mi?
Tabii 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 oluyor. Oluyor. Yani oralara gidersek işte koruyucu önlemlerden başlamak lazım ama biz artık onlardan geçtik. Şu an var olandan söz edelim.
En azından şu var olan koşul içerisinde.
Var olan koşullarda mesela çok basit bir şey. Hani okullarda neden patoloji bilen psikologlar çalıştırılmaz? Bu ülkede, ben psikoloğum diye söylemiyorum. Bu ülkede bu işi yapabilecek, hakikaten o çocukta bir patolojik durum var mı? Yani bu çocukta acaba başka tarafa yönlendirilmesi gerekir mi, gerekmez mi diye saptama yapabilecek öyle bir tane göstermelik değil. 3-4 tane 1000 kişilik okulda bakıyorsunuz bir tane rehber öğretmen konumunda biri var.
O zaman
O da patoloji bilmiyor zaten çoğunlukla. Ben iyi, dürüst, idealist çalışanları tenzih ederek konuşuyorum.
bu ülkenin ciddi ayıbı değil mi? Hemen bir şey söyleyeceğim. Bu ülkemizin ciddi ayıbı değil mi?
Bu nedir biliyor musunuz? Bu sistemi kuranların işte yukarıdaki bu sistemi aslında belki de iyi niyetle yapıyorlar ama bilmiyorlar ne yaptıklarını.
Ama tam demin bir şey söyleyecektim.
Tıp adamları alınmasınlar, imamlar ya da din adamları da alınmasınlar ama bizde güzel bir söz var. Yarım hoca dinden, yarım doktor candan eder diye bir söz var.
Evet.
Buradan yola çıkarsak her şeyi düzgün yapmalıyız. İyi niyet yetmiyor sadece.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir ara bir sosyal çalışma yapmıştım. Kendi kurumumda çalışan olan, okula gidip de kaynaştırma eğitimi alan, yani görünümü normal, sağlıklı gibi görünen ama biraz daha geç anlayan çocuklar. Bunlara biz hafif zihinsel engelli veya sınır mental diyoruz. Bu çocuklar ya da özel öğrenme güçlüğü. Bu gruptaki çocuklar en şanssız çocuklar. Çünkü her şeyleri normal görünüyor ya.
Ama değil.
Okullarda müdürler, ben çok müdürle konuştum, çok öğretmenle konuştum. Diyorlar ki hocam siz bilmiyorsunuz, o işine geleni yapıyor. İşine geldiği için öyle. Hocam değil. Yani bu böyle bir tablo zaten. Bazı şeyleri iyi yapabilir, bazı şeyleri yapamaz bu çocuklar. İtmemek lazım. Çünkü ittiğiniz zaman şiddete, suça, tacize, maddeye en yatkın gruptur bunlar. Siz bir yandan da Milli Eğitim Bakanlığı aracılığıyla, Milli Eğitim Bakanlığı tutuyor şiddeti önleme, madde bağımlılığı önleme seminerleri yapıyorsunuz.
Tabii tabii, madde bağımlılığıyla ilgili.
Bir yandan da bunu yapıyorsunuz.
O zaman
Ama işte demek ki burada ne anlıyorum ben? Demek ki bu işin sistemini yapan insanlar, bu sistemi bize sunan insanlar bunu bilemiyorlar, düşünemiyorlar.
evet hocam bir nokta koyacağım. Gene döneceğiz, rahat olalım.
Tabii ki.
Program bizim diyorum. Gerçekten bu programın ana misyonu da bu olsun istemiştik.
Tabii ki.
Gerçekten oldu. Hani araya bir dansöz koyalım, şunu da yapalım, bunu yapalım tarzı değil. Farkındaysanız eminim mutlu olacaksınız. Belki de geldiğiniz ilk önemli programlardan birisi olacak. Bu çok önemli. Biz sizi her zaman isteyeceğiz. Lazım olduğu zaman sizi yakalamak istiyoruz bu konuda.
<laughs> Buraya tekrar yolu bulup gelebilir miyim bilmem.
Artık bulursunuz, bulursunuz. <laughs> Ben Arzu Hanım'a sormak istiyorum. Bu çok önemli bir soru.
Buyurun.
Engelli çocuk annesi olarak kaygılarınız, korkularınız var biliyorsunuz. Neler onlar? Bir de en çok mutlu olduğunuz anlar mesela çocuğunuzla ilgili.
Evet.
Önce kaygı, korku var ya, o kısım çok önemli.
İşte bazen mesela çocuğumu hani hastaneye götürmeden gitmem gerekiyor mesela bir ilaç yazdırmak için işte tereddütte kalıyorum. Evde bir şey oldu mu? Havale geçirdi mi? Yani başına bir şey gelmesinden çok korkuyorum her zaman. Şimdi mesela emin ellerde bıraktım ama gene de korkuyorum.
Kime bıraktınız?
Anneannesine bıraktım.
Babaya bırakmadınız.
Babası çalışıyor.
Çalışıyor. Bu konuda ben açık söyleyeyim. Engelli camiasının içinde yıllardır duruyorum.
Yani ben korkuyorum. Benim çocuğum epilepsi hastası.
Gördüğüm en ilginç şey de budur.
En korktuğum şey
Engelli çocuk annelerinin sırtında bütün yük. Baba maalesef ya kahvede okey onlar ya pişpirik yok.
yok, yok bizim babamız öyle değil.
Bunu söylerken hep o yapıyor anlamında değil.
Evet,
Bir genelleme yaparsak çoğu en azından kayıtsız kalıyor. Çok fazla uğraşmıyorlar değil mi hocam?
evet.
Yani anne gibi değil.
Ya yok ama
Siz daha
Şimdi
onlar şimdi
sıkıntılısınız.
aslında iyi düzeydeler şu anda.
İyi mi maşallah?
Yani neden biliyor musunuz?
yok zaten o şey olmasa hani bana destek olmasa ben şu anda burada olamam.
Biraz değişti o. Biraz
Burada